Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, büyük şirkte cehaleti mazeret görmeyenlerin çokça zikrettikleri, dayandıkları meşhur bir ayet var. Herkesin bildiği bir ayet. Bu derste inşallah bu ayetin onlara delil olamayacağını açıklayacağız. Bu ayet Nisa suresinde iki yerde geçiyor aynı lafızlarla. Birisi Nisa suresinin kırk sekizinci ayetinde, diğeri de yüz on altıncı ayetinde geçiyor. Ayet şöyle kardeşlerim. Estaizu billah. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bih. Şüphesiz ki Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Asla affetmez. Ama ve yaghfiru ma dune zalike, ama bunun dışındakini ise, yani şirkin dışında diğer günahlar, şirk olmayan diğer masiyetler, büyük günahları ise limen yeşâ, kullarından dilediği kimseler için, yani şirkin dışında başka günahlarla e, günahkar olmuş olan kullarından dilediği kimseler için ise bağışlar. Dilerse Allah e, bu kimseye rahmetiyle, hikmetiyle mağfiret eder, onu bağışlar. Dilerse de ona azap eder, onu cezalandırır. Diyorlar ki büyük şirkte cehalet ve keza tevil ve taklit mazerettir demek, sizin böyle söylemeniz şu manaya geliyor. Yani Allah kendisine şirk koşmuş olan ve e, bu şirkten de tevbe etmeden ölen bir kimseyi bağışlayabilir. Bu bu demek. Yani ahirette bu kimseye müşriklere azap ettiği gibi e, ebedi azap etmeyebilir. Bu kimseye Müslüman muamelesi yapabilir. Yani bu kimse direkt e, ya cennete girer ya da hemen girmez cennete. Öncesinde bir müddet azap görür. Sonra cennete girer. Aynı diğer Müslümanlar gibi. Yani cehalet mazerettir diyen bunu söylemiş oluyor diyorlar, değil mi? Evet, doğru. Bizler cehaleti mazeret görenler olarak diyoruz ki evet doğru söylüyorsunuz. Böyle diyoruz. İşte bakın. Şimdi bu ayeti öne sürerek diyorlar ki Allah bu ayetinde ne diyor? Bana şirk koşulmasını ben asla affetmem diyor, değil mi? Bak, umum bir ifade, bir genel, mutlak bir ifade kullanmış. Değil mi? Umumi. Kendisi şirk koşulmasını affetmez diyor. Yani ne demek bu? Büyük şirk işleyen herkes müşriktir. Velev ki şirk koşulunu hiç bilmese bile bu kimse müşriktir ve tevbe etmeden ölürse ayetin nasıyla Allah Azze ve Celle onu asla affetmeyecek. Yani ahirette bu kimse müşrik muamelesi görecek. Dünyada müşrik olduğu gibi ahirette bunu müşrik muamelesi yapacak. Cehennemde ebediyen bu kimseye azap edilecek. İtiraz böyle. Şüpheleri bu şekilde.
Bunun cevabı çok kolay gerçekten. Yani özellikle kardeşlerim bakın, yani tekfirde aşırı gidenler ki yani büyük şirkte cehaleti mazeret görmemek bakın tek başına aşırılık değil. Yani bunu tekrar söyleyelim. Birkaç kere söyledik. Bu içtihadi bir konu kardeşlerim. Yani benim kastım tekfirde aşırı gidenler. Hani bunlar bu ayeti sürekli zikrediyorlar. Bakıyorsunuz sürekli sürekli bu ayeti öne getiriyorlar. Öyle cehalet meselesinde de öyle delaleti kat'i, çok net bir ayet olduğunu zannediyorlar ve bizim gibi cehaleti mazeret görenleri işte hesapta bu ayeti inkar etmiş oluyoruz. Çok açık olduğu için yalanlamış oluyoruz yani bu ayeti. Bundan dolayı tekfir ediyorlar. Bu gerçekten büyük bir cahillik yani. Yani bu aşırıların hakikaten aşırı derecede sığ düşünceli olduklarını gösteriyor yani. Bakın. Şimdi buna birkaç yönden cevap vererek bunu ortaya koyacağız. Bakın birincisi kardeşlerim, birkaç yönden cevap veriyoruz. Birincisi, bir kimse bakın ikrah altında şirk koşsa ve bundan tevbe etmeden ölse, şimdi Allah kendisine koşulan bu şirki bağışlamaz mı? Affetmez mi? Şimdi bu mantıkla gidersek affetmemesi lazım değil mi? Çünkü ayeti delil olarak getirenler e, ayeti umum üzere anlıyorlar söyledik. Yani normalde umum üzere olduğu için bunun içine ikrah hali de girer değil mi? Ama sorsan ne diyorlar? Tabii bağışlar diyorlar Allah. Yani hem dünyada yine Müslüman olarak kalmaya devam eder hem de ahirette müşrik muamelesi görmez diyorlar değil mi? Peki niçin diyoruz? Ne için peki? Basit, çünkü başka deliller var bu konuda. Yani ikrah halinde bundan istisna tutan başka deliller var. Tekfire engel bir özür olduğunu ifade eden başka deliller var. Bundan dolayı ikrah halinde istisna diyoruz diyorlar değil mi? Yani demek ki bu ayet umum üzere değilmiş. Bunu çok net bir şekilde anlıyoruz. Çünkü bak başka delillerden dolayı ayetin istisnada olduğunu anlıyoruz değil mi? Peki şimdi biz de şöyle desek, başka delillerden dolayı desek ki kişi bilmeden büyük bir şirk işlese affedilebilir. Müslüman muamelesi görür desek başka delillerden ötürü. Bu ayeti ikrah hali gibi istisna etsek bu durumu da. Ne diyeceksiniz? Değil mi? En fazla dersin ki hayır kardeşim bunlar delil değil. En fazla bu kadar dersin. O zaman diyoruz ki cehaletin mazeret olmadığı bu ayeti bize delil olarak getirmeyin. Yani yapmanız gereken ne? Bizim delillerimizi, işte argümanlarımızı, kanıtlarımızı çürütmeye çalışmak. Tamam, bunu konuşalım, bunu tartışalım, bunu yapın ama bu ayet delil getirmeyin. Başka deliller getirin yani.
Geçenlerde de e, cehalete mazeret görmeyenlerin getirdikleri delillerin nasıl anlaşılması gerektiğini kısaca açıklamıştık. Mesela işte ne ayetleri delil getiriyorlar? İşte e, Tevbe suresinin altıncı ayeti, işte Tevbe otuz bir, Beyyine bir gibi. İnşallah e, demiştik o zaman Tevbe otuz biri aynı bu ayet gibi özel olarak inşallah ele alacağız. Duruma göre başka ayetleri de böyle özel olarak açıklarız inşallah. Şimdi ikinci yönden cevap verelim. Yani aslında bu cevap yeterli gerçekten yani. Bu ayet delil olarak kullanamayacağları bu yön yeterli ama biz başka yönlerden de inşallah cevap verelim. Mesela daha açığa çıksın. İkincisi kardeşlerim bakın. Şimdi soruyoruz. Allah Azze ve Celle sadece şirki mi? Yani ibadet şirkini mi bağışlamaz? Tabii ki hayır. Değil mi? İbadet şirki olmayan başka büyük küfürlere de Allah bağışlamaz. Değil mi? Ayet şirk diyor ama bunun içine büyük küfürler de girer. Yani bunu aşırılar da kabul ediyor zaten. Peki mesela bakın. Mesela Allah Teala'nın değil mi, zatıyla arşın üzerinde olduğuna inanıyoruz. Kesin bizim için bu. Bunu inkar etmenin hükmü nedir? Ne derler bu kimseler? Büyük küfürdür derler değil mi? Allah'ın arşın üzerinde olduğunu inkar etmek büyük küfürdür. Tamam. Yine mesela bir başka bir örnek, Kur'an mahluktur demek. Bunun hükmü nedir diye sorsak, bunu da büyük küfür diyorlar. Dinden çıkartıcı bir büyük küfürdür diyorlar değil mi? Peki yine sorsak, böyle inanan bir kimse ya da böyle inanan herkes kafir midir? Herkes istisnasız kafir midir? Derler ki hayır. Yani yine Müslüman olarak kalabilir. Çünkü bunlar hafi meseleler. Öyle diyorlar. Hafi meseleler. E o yüzden evvela bir hüccet ikame etmemiz gerekiyor. Hüccet ikame edilmeden bu inanç üzere ölen, bu küfür inançları üzere ölen bir kimse e, mazur görülür, bağışlanabilir. Ahirette bu kimse kafir muamelesi görmez. Keza Müslüman muamelesi görülür dünyada da diyorlar değil mi? Şimdi bakın bazı büyük küfürlerde, bazı büyük küfürlerde değil mi? Cehalete, tevile mazeret gördünüz. Allah bağışlar dediniz değil mi? E biz de aynısını söylüyoruz. Evet, Allah büyük şirki bağışlamaz şüphesiz ama bazı büyük şirkleri, bazı büyük şirkleri açıklamıştık geçmiş derslerimizde. Yani dedik kelime-i tevhidin mücmel anlamını bozmayan şirkler dedik değil mi? İki kısma ayırmıştık şirkleri. Yani eğer bu şirkin sahibine hüccet ikame edilmemişse diyoruz ki Allah ahirette bu şirki bağışlayabilir. Aynı büyük küfürde olduğu gibi. Bu kimseye Allah Azze ve Celle ahirette Müslüman muamelesinde bulunur. Keza dünyada da Müslüman olarak kalmaya devam eder diyoruz yani. Aynısı.
Ama derseniz ki tamam evet biz kabul ediyoruz bazı büyük küfürlerde cehalet mazerettir, tevil mazerettir ama büyük şirkte, ibadet şirkinde bunlar özür olmaz diyorsan ah, yine aynısını söylüyoruz. Birinci maddede dediğimizi söylüyoruz. O zaman bu ayeti bize delil olarak getirmeyin. Başka deliller getirin. Bak bu ayet delil olmaz. Bizim söylediğimizde de çünkü ihtimalli. Sürekli bu ayeti öne sürmeyin. İnşallah önümüzdeki derslerde e, cehaletin özür oluşu noktasında işte denildiği gibi büyük şirk ve büyük küfür ayrımı yapıyorlar. Bu ayrımı yapmak doğru mu değil midir? Bunu açıklayacağız da doğru olmadığını inşallah anlatacağız önümüzdeki derslerimizde. Üçüncü yönden cevabımız. Şimdi ayetin devamında ne diyordu? Tamam, Allah şirki affetmez. Sonra ne diyordu? Ama bunun dışındaki diğer günahları ise, yani büyük şirk ve büyük küfür olmayan günahları Allah dilediği kimse için bağışlar diyor, değil mi? Bakın şimdi. Şimdi ehl-i sünnet hem bu ayetten ve hem de diğer başka naslardan dolayı şuna iman ediyor, değil mi? Diyor ki hepimizin bildiği bir kimse haram olduğunu bilerek, günah olduğuna inanarak mesela zina etse, mesela içki içse ve tevbe etmeden bu hal üzerine ölse, değil mi? Allah Azze ve Celle bu kimseyi ahirette cehennem azabına çarptırmadan bağışlayabilir, değil mi? Ayetten bu anlaşılıyor. Yani ne demek istiyorum? Bu konumuz olan ayet, değil mi? Özellikle günah olduğunu bilerek bunları işleyenlerin affedilebileceğini ifade eden bir ayet. Şimdi bakın, eğer ki bu ayetin bu ikinci kısmını bilerek kaydıyla anlıyorsak, o zaman hemen öncesindeki işte Allah şirki affetmez ayeti, değil mi? Bu cümleyi de bilerek kaydıyla anlamamız gerekmez mi? Yani bir kimse o zaman ayet ne demek? Yani şirk olduğunu, Allah'tan başkasına ibadet olduğunu bilerek şirk koşsa, evet Allah onu bağışlamaz. Ama dolayısıyla bunun tam tersi, şirk olduğunu bilmeden eğer büyük bir şirk işlerse o zaman Allah Azze ve Celle onu bağışlayabilir demek. Yani. Bu da üçüncü yönden cevap. Bir başka yönden cevabımız dördüncü yön oluyor bu. Bakın şimdi Allah şirki bağışlamaz ayeti, değil mi? Nisa suresinin yüz on altıncı ayetinde de geçiyor dedik. İki yerde geçiyor Nisa suresinde. Bir de yüz on altıncı ayette geçiyor dedik. Bakın bu yüz on altıncı ayetten hemen önceki yüz on beşinci ayet kardeşlerim. Bu ayet Büyük işte cehaletin mazeret olacağını ifade eden ayetlerden birisi olarak zikredilen bir ayet. Musa hocamız e, bunun delillerini zikrederken bu ayette zikretmişti. Bakın hatırlayalım. Buyuruyor Rabbim Azze ve Celle. Estaizu billah ve men yuşâkikir rasûle. Kim Resul'e karşı çıkar, muhalefet ederse ama min ba'di ma tebeyyene lehul huda. Kendisine hidayet, doğru yol belli olduktan sonra, apaçık ortaya çıktıktan sonra, yani bile bile kim Resul'e muhalefet eder ve yettebi' gayra sebilil mu'minin ve müminlerin yolunun dışındakine tabi olursa nuvellihi ma tevella, onu bu tabi olduğu yol üzerine, sapıklık üzerine bırakırız. Ve nuslihi cehennem, ve onu cehenneme atarız. Ve saat masira, o cehennem ne kadar kötü bir varış yeridir diyor. Bak bu ayetten hemen sonra işte konumuz olan ayet. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi. Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez diyor. O zaman eğer bu ayetimizden hemen önceki ayet, değil mi? Min ba'di ma tebeyyene lehul huda. Kendisine hidayet apaçık belirttikten sonra kaydı koymuşsa o zaman bu konumuz olan ayeti şöyle anlamamız gayet mümkün. Yani kendisine hidayet belli olduktan sonra bilerek Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez yani. Ama böyle olmadan koşulan şirk ise Allah affedilebilir. Böyle anlamamız gayet mümkün. Beşinci ve son e, bir yönden de cevap kardeşlerim. Bu da e, Abdurrahman el-Muallimi'nin cevabı. Bu itiraza bir cevabı var. Geçenlerde cehaletin mazeret olduğunu söyleyen alimlerin zikrini zikrederken en başta bu alimi zikretmiştik. Yemenli, çok büyük bir alim, muhakkik bir alim, Abdurrahman el-Muallimi. Bakın buna, bu itiraza cevap olarak o da şöyle yaklaşıyor. Diyor ki, özrü makbul olana böyle bir kimseye şirk koştu denmesi doğru değil. Tamam, zahiren şirk koşuyor. Ama bu kimse başka delillerden ötürü biliyoruz ki özrü makbul birisi. Böyle bir kimseye şirk koşu denmesi doğru değildir. Görünürde böyle ama zahirde, yani hakikatte böyle denmesi doğru bir şey değildir diyor. Nitekim kendisiyle evleneceği kadın ile arasında mahremiyet bağı olduğunu bilmeden nikahlanan adama örneğin daha sonra onun süt kardeşi ortaya çıksa, yani hiç bilmeden süt kardeşiyle evlenmiş. Normalde bu asla caiz olmayan, haram olan bir evlilik değil mi? Yani bilerek süt kardeşiyle evlense bu kimseler zina etmiş olurlar. Ama bilmeden süt kardeşi olduğu sonradan ortaya çıksa, ortaya çıkmadan önce birleşmeleri için ne denmez bu kimselere? Bacısıyla zina etti, süt kardeşiyle zina etti denilmesi doğru olmaz diyor. Evet, yani zahiren zina etmiş anlamına geliyor ama zina fiili bu kimseye isnat edilerek gerçek hakikatte zina etti denmez diyor. Dolayısıyla eğer bir kimsenin Yani eğer özrü muteberse, bir kimsede muteber bir cehalet, bir tevil varsa, bu şekilde şirke düşmüşse normalde bu kimseye şirk koştu denmez. Çünkü özrü makbul. Dolayısıyla ayete de dahil olmaz. Şirk koşulmasını Allah affetmez. Ya bu kimse zaten şirk koşmuş sayılmaz ki. Özrü makbul çünkü. Dolayısıyla kardeşlerim, e, bu söylediğim cevaplardan ötürü büyük şirkte cehaletin özür olmadığını ispatlamak için bu ayet delil getirmek yanlıştır. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.